Ümit ya, şu işin bittiyse benim arabayı versene. Gideceğim mal alacağım, Ersagun aradı.
Ha, ben sattım senin Doblo'yu ya.
Nasıl sattın ya? Ben sana kullan diye verdim arabayı. Nasıl satarsın?
Ya alıcısı vardı. Ondan sonra iyi para verdiler. El altından okuttum.
E para nerede?
Ne parası? Doktor bey.
Ha buyurun oturun.
Ya ben geçen hafta bir apandist ameliyatı olmuştum. Yani bir haftadır ağrılarım geçmedi. Oysa bu apandist ameliyatının içimi ferahlatması gerekiyordu.
İsminiz nedir? Bakayım rapora.
Mülayim Ters.
Mülayim Bey ya, biz sizin yanlışlıkla böbreği almışız.
Ne diyorsun ya? Resmen 7 Mart 2016 böbrek rezaleti bu ya.
Kardeşim sakin ol, niye abartıyorsun ya? Tamam karaciğer olsa abart anlayacağım da iki tane böbreğim var, birini almışız, ne olacak?
Ne diyorsun adam, sen manyak mısın ya? Allah Allah, ben tek böbrekle nasıl yaşayayım?
Allah Allah, otur bak şimdi ben sana bir çözüm üreteceğim bak. Şimdi senin tek böbreğin mi var? Günde en fazla iki kere çişe çıkacaksın. Daha fazlası zaten vücudu kasıyor. Yeter, günde iki kere yeter. Al buraya yazıyorum. Günde en fazla iki kere. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Oh ne güzel oldu ev ya.
Hamdi Bey ne yapıyorsunuz evimde?
Ne yapacağım, evin sahibiyim ben.
Duvara ne yaptınız ya? İçine sıçmışsınız. Grafiti mi yaptırdınız? Çukurcuma'ya dönmüş ev ya.
Kardeşim grafiti şu anda bütün dünyada popüler ya. Karaköy'de bile Banksy'nin sergisi var. Herkes gidiyor. Herkes kullanıyor bunu ya.
Ya iyi de ben tıkır tıkır kirayı ödüyorum. Ben oturuyorum bu evde. Bana niye sormuyorsunuz? Gözlerim kamaştı, eşyaları göremiyorum. Bu ne ya?
Yani kardeşim bütün kiracılar aynısınız yani, illallah ettirdiniz ya. Bir türlü çağa ayak uyduramıyorsunuz. Ne yapalım, 20 senenin evleri gibi mi yapalım ya evleri artık ya? Allah Allah. Dayıyorsunuz bir bal köpüğünü duvara. Bu nasıl vizyonsuzluk ya? Gözünü mü kamaştırıyor? Gece kapatırsın ışığı. Sana çözüm de söylüyoruz. Allah Allah ya. Bundan sonra ev grafitili kardeşim. Beğenmiyorsan çık git. 15.000 euro verdim bu oğlum koltuğa ya. Deri. Ceylan derisi.
Başkanım.
Vedat'ım otur otur. Ne yapıyorsun, bitti mi antrenman?
Bitti başkanım, bitti.
Dur döneceğim.
Bir şey diyecektim de ben.
Ya oğlum dün uçan kuşta gördüm seni. O var bu var filan zıplıyorsun. Belini inciteceksin lan Vedat.
<laughs> Başkanım.
Başkanım, dürümünüz geldi.
VIP alın, ben orada yiyeceğim onu.
Ya başkanım ben şey için geldim. Biliyorsunuz benim sözleşme sezon sonu bitiyor. Şimdi Çin'den de çok güzel teklifler var. Nasıl yapacağız yani, uzatacağız mı? Ben bir yandan da kalmak istiyorum burada.
Oğlum burada kalacaksın zaten.
Nasıl yani?
Biz senin sözleşmeyi uzattık geçen hafta 2029'a kadar.
Ama ben hiçbir şeye imza atmadım ki başkanım.
Lan değiştirdik gitti be Vedat'ım ya. <laughs> Allah Allah. Ya sen takma kafanı bunlara. Al topunu oyna. Allah Allah. Veririz bir şeyler illaki. Çık.
Ulan kapıyı kırdın. Kedi uyuyor içeride ya.
Ya kusura bakma ya. Ya bir şey diyeceğim. Ben sana internet şifresini vermiştim ya.
He.
Giremiyorum şu anda hiçbir yere. Açılmıyor. Hiçbir yer açılmıyor. Ya sende sıkıntı var mı internette?
Bende hiçbir sıkıntı yok.
Allah Allah. Bilgisayarda mı sıkıntı var acaba ya, DNS filan?
Ya bu aşağıki Suriyeliler kullanıyordur senin interneti.
Suriyeliler ne alaka ya? Onlar nereden bilecek benim internet şifremi?
Ya senin Wi-Fi şifresini ben onlara kiraladım.
O zaman manyak mısın ya? Benim şifremi niye onlara veriyorsun? Ben sen kullan diye verdim onu.
Ya oğlum 2 dakika bekle, açılır ya. Takılmaz, bir şey olmaz. Amma tatava yaptım bir Wi-Fi için ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Sen nasıl kiralarsın abi benim şifremi ya? Sen nasıl giriyorsun ayrıca şu anda?
Ya onlardan aldığım parayla fiber bağlattım ben. Oğlum Game of Thrones'un bir bölümü 2 dakikada iniyor. Böyle bir şey yok.
Aşkım, yıl dönümümüz kutlu olsun.
Efendim? Ya çok tatlısın. Ne güzel bir saat bu. Allah'ım bayıldım ya. Teşekkür ederim.
Ee,
Neyse?
benim yıl dönümü hediyem vardı.
Bir dakika ya, benim yıl dönümüyle bir alakam yok ki. Yani bizim yıl dönümümüz böyle özel bir gün değil ki, tanınan bir gün değil ki. Yani Sevgililer Günü olur anlarım. İşte 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olur anlarım. Ama şimdi sen Wikipedia'ya girdiğinde işte bu Feridun'la Gülçin'in yıl dönümüdür yazıyor mu? Ya da takvimden bir yaprak kopardığında orada bunların yıl dönümü diye bir ibare var mı? Yok. Değil mi? Dolayısıyla benim sana bir hediye alma gibi bir zorunluluğum yok. Ha, ben içimden gelir alırım, o ayrı ama sen şimdi bana böyle diyorsan tabii yapacak bir şey yok. Ay saat de çok iyiymiş, takamadım ama.